Açayım mı? Ne? Nereden nereden açılıyor? ATV miydi? ATV değil mi? ATV Place. Kanal 7'de mi çıktı? Ha, doğru. Kanal 7'de de var. O kadar galiba. Dur hadi onu da izleyelim de ben de izlemiş olayım. Yayında izleriz diyordum ama çok zaman geçtiği için. <laughs> Bu Milyonlarca kullanıcı, günlerce uğraştı. Ortaya göz kamaştırıcı bir eser çıktı. Türkiye'nin gündemi ise, mesela çok enteresan bu tarz haberlerde <laughs> bazı önemli noktaları vurgulamak çok önemli. Mesela bu haberde şey var. izledim ben bunu. Ee, dur. Orası gelsin söyleyeyim. Bayrak savunmasıydı. Savun, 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 savun. Ben bunu izlediğim zaman şey dedim. Ya yani benim görüntüm önemi yok. Benim görüntüm boş verin. İlk aklıma gelen şey oldu. A yayıncısı, B yayıncısı, A YouTuber'ı, ananız, babanız, chat'teki herkes, benim anam, babam yani öyle ya da böyle eğlence maksadıyla buradaydık ya. Şu haberin içerisinde, şu pikselde chat'teki umut var anladın mı? Bak chat'teki işte valuk harf var. Ya aslında bu haberi izlerken siz şey hissettiniz yani, ulan ben de haberdeyim. O açıdan çok mutlu oldum ben. Yani siz bu haberi izlerken ya da anınızda babanızla, anneannenizle, babaannenizle kimler varsa yanınızda o an gördüğünüzde aa biz çıktık dediniz ya. O beni çok mutlu etti. Hep beraber yaptığımız bir şeyin çıkması çok güzeldi yani. Haydi. piksel piksel mücadele bir sosyal medya platformunun projesi aslında. Her 5 dakikada bir 16 renkten birini sadece tek bir pikselde kullanabildiğiniz görsel Türk gençlerinin de yoğun ilgisinin hedefiydi. Şu emeğe dokunmasınlar ya. Ahuz yalo. Sarıla sarıla sarıla. 1 Nisan'dan bu yana dijital tuvali boyamak için bilgisayar başı... Şu emeğe dokunmasınlar mesela. ...daki milyonlarca genç en büyük savaşı son gece verdi. Şurayı bir kırmızıya boyayabilir miyiz arkadaşlar? Burada bir şeyler dönüyor ama... Polonya bak. Bak mesela bu da önemli bir detay bir habercilikte. Tam tersi de yapabilirdi mesela anladın mı? Siz bu haberde şey incelediniz mi? Bu haberi vermişler ama normal arkadaşlar her yerde pipi mipi vardı. Her yere bir şeyler çizilmişti onlar. Gözükmüyor değil mi? Baktınız mı onlara? Sansürlemişler. iyi onun için bir ekip çalışmıştır çünkü. <laughs> Üçüncüyü yapma. Sabaha kadar organize bir nöbet tutan yüz binlerce Türk emeklerine müdahale edenlere de mesaj vermeyi ihmal etmedi. Bu arada almışlar mesajı kendine. Ya Çok güzel bak. Bu olayı Bebe, çok Evet arkadaşlar güzel. haberiniz olsun. Sesiniz korku Onların bayraklarına saldırmayacağız. Bayrağa saygımız var. Güzel. Bu da çok önemli bir detaydı. Yani amaçladığımız şeyin Türk bayrağını savunmak veya bunun bir savaş olmadığını gösteren detaylar. Ve izleyince mutlu oldum. Oh dedim yani ya, en azından farklı bir prime dönüştürülmemiş, farklı bir şey anlatılmaya çalışmıyor. Bu çok önemliydi benim için. Samur ulan sadece Türk bayrağı değildi. Güzel koruduk şu an. Şimdi herkese link atın. Tuvalin son halinde Atatürk, Ayasofya, Anıtkabir, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı, Bayraktar TB2, Barış Manço ve Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa terbiyecisi eseri gibi çok sayıda simge yer aldı. <laughs> Vatan kurtarılmadı belki ama 4 milyon insan çok güzel bir şekilde temsil edildi. Bizi çöktan Türk bayrağı, Türk eserleri insanları gösterdi. Kötü yorum yapan senin yaptığı tek şey kıçınızı kırıp aman vatan kurulu yazmak. Ya evet ya bu, bu, tamamen haince bir yorumdur ya. Yani vatan kurtarmıyoruz abi orada. Ne vatan kurtarması? Bunu çok sömürdü bir, bir kesim ya. Üzüldüm yani harbi adlarına. Ya bu bir etkinlikti, bu bir eğlenceydi ya. Güzel birlikte hareket edebilmeydi. Sanatları oradaki...